on senedir uğraşayım.
Şu anda şu tabelayı görüyorsunuz. Tepeköy'e hoş geldiniz. Bir de şu yola bakın. Tepeköy'e nasıl hoş geleceksiniz?
beş altı aydır çalışayım. on senedir uğraşayım. Ya arkadaş diyeyim bir levha sakmalı.
Dedim ki ya iki senedir inanmıyorum.
Malatya'nın merkezine on üç kilometre. Mesela diyor ki senin oraya on.
Hele durun ya durun.
Ben galeyana getirmiyorum abi. Bir de söz veriyoruz, sözünde durmuyorlar.
Adam minibüsçülük yapıyor komutanım, mecbur bize gelip burada gidiyor. Tekrar yolcuyu aşağı götüremez.
Burada mahalleye girmek için üste gitsen yedi kilometre, sekiz kilometre, altta gitsen aynı şekil. Komşumun evi yandı. İtfaiye Tilek'e gitti iki tanesi. İki tanesi özel köyüne gitti. Gelene kadar adamın evi kül oldu. Bir hastamız oluyor, ambulans geliyor, aynı sıkıntı. Yani burada bize bir cep vermelerini istedik. Başka bir sıkıntımız yok. Devletine de yok, milletine de.
E, adam diyor ki şehirde gelecek, biz şehirde oturuyoruz. Burada geri dönüp gidiyor. Nereden? Yol yok, kavşak yok. E, tarif et et ya da adam şaşırır geri koyuyor gidiyor yani.
Aynen vallahi öyle.
O kadar ki mağdur oldu. Ölümüz bile mağdur ya.
Yani adam
Ben il başkanını aradım. Milletvekilini aradık. İl başkanı diyor ki ya daha sanki haberi yokmuş gibi. Sadece seçimde seçime mi gelip bu vatandaşların derdini dinleyecekler? O için mi gelecekler? Bu yollar ne için var? Vatandaş için var. Vatandaş yolu olmadığı zaman, servisçiler gidemediği zaman mazot zaten petrol bu fiyat olmuş. Dolar almış başını gidiyor. Peki bu vatandaşlar nasıl işine gidecekler? yedi sekiz kilometre gitsinler, yedi sekiz kilometre gelsinler, on beş kilometre. Zaten burada Malatya on üç kilometre.
Biz de isteriz kısa mesafede evimize ulaşmayı. Hani niye kendi yolumuz dururken uzatalım, değil mi?
Köy minibüsünün şoförüyüm. Ben e, dört beş kilometre gelip dönüp köyün içine giriyorum. Benzin fiyatı, benzin fiyatında otuz lira. dört tane yolcuyla geliyoruz. yüz elli milyon yakıt yakıyoruz.
Basit bir şey. Kuzey çevre eskide bizim yolumuz şu ileride vardı. Sıkıntımız yoktu. Kuzey çevre gelince oraya çukur yaptı. Köprü yapacak iki sene, üç senedir ha yaptık yapacağız. Burada bir geçen karayollarına gittim. Buradan bir tali yol istedik. Yani köprü yapılana kadar. İki sene de uyarlar biz işte. Oldu olacak, oldu olmayacak. Yani halk perişan yapıyor. Halk altı yedi kilometre yapıp tekrar buna gel, buraya geliyor yani. Yazık, mazot pahalı, gaz pahalı, benzin pahalı. Derdimizi anlatamıyor. Karayollarına gidiyor, geliyor boş. Taleplerin köprünün yapılması, köprü yapılana kadar şurada bir tali yol bize vermeleri lazım. Zaten açacağız şimdi. Başka yolu yok.